Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hypatia Robotik tarafından geliştirilen Robot Bunny'yi birlikte birleştireceğiz. Montajını yapacağız. Tabii ilk önce Robot Bunny setinde neler var onlara bir bakalım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane tavşan görselimiz var. Bunlar tavşanımızın genel şeklini oluşturacak. Bunun yanında iki tane arka tarafına takacağımız tavşan ayaklarımız var. Bu bizim tavşanımızın zıplamasına yardımcı olacak. Şöyle üç tane küçük parçamız var arkadaşlar. Bunlar montajda, birleştirmelerde işimize yarayacak. Bunun dışında şöyle küçük bir kuyruğumuz var. Ön ayaklar için iki tane tekerleğimiz var. Ve birleştirmeye yardımcı olacak somun, vida ve bir tane çubuğumuz var arkadaşlar. Ve en önemlisi de elektronik tarafında bir tane pil yuvamız, bir tane de motorumuz var. Motoru ve pil yuvasını arkadaşlar çift taraflı bant ile şu şekilde birbirine yapıştıracaksınız ki ayrılmasın. Daha sonra buradaki ahşap parçalarla bunları birleştireceğiz. Şöyle bir şey dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bizim robotumuzun, yani tavşanımızın hareket etmesinde, yani zıplamasında bir sistem var. Biz burada sistemini motor ve pil yuvasının bağlantısıyla sağlıyoruz bir nevi. Çünkü ağırlık merkezi değişebiliyor arkadaşlar, bunları farklı bağladığınızda. Şöyle dikkat edelim. Motorumuzun arka tarafında küçük bir boşluk kalacak şekilde pil yuvasını üzerine yerleştiriyorum. Tabi bu şekilde bağladığınızda örneğin robot zıplarken bir sıkıntı yaşıyorsa bu pil yuvasını öne veya arkaya alarak bizim ağırlık merkezimizi ayarlamamız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, pil yuvasından çıkan iki tane kablomuz var. Birisi kırmızı, birisi siyah. Bunların birisi artı, birisi eksi olarak geçiyor. Motorumuzda da iki tane bağlantı noktası var. Buralara elimizle takabiliriz veya lehim makineniz varsa lehim yaparak daha sağlam hale getirebilirsiniz. Evet, ben bunları daha önceden bantlamıştım. Şimdi montajımıza başlayalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir tane tavşanımızı alıyoruz. Daha sonra ne yapacağız? Tavşanımızın şu arka tarafında görünen çizgi içerisine şu büyük parçayı alacağız. Yatay bir şekilde şöyle takacağız. Bunu arkadaşlar takarken çok fazla zorlamayın ki kırılmalar yaşanmasın. Burada açıyı dikkat ediyorsunuz bağlantı sırasında. Baktınız bu tarafına girmiyor. Diğer tarafına da takabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu şekilde bir de iç taraftan deneyin. Evet, bu şekilde takıldı. Bazen bir taraf küçük bir incelik, bir taraf kalınlık kalabiliyor. Şu şekilde parçayı farklı yönlere çevirerek takabiliyorsunuz. Evet, bağlantımızı sağladık. Şimdi ne yapacağız? Şu pil yuvamızı ve motorumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada delikler var arkadaşlar. Motorumuzun şu beyaz parçaları, yani dönen parçaları buralardan çıkacak. Şu şekilde yerleştiriyorum. Diğer taraftan beyaz parçanın çıktığını görüyorum. Yani bizim şu tahta parçamız, küçük parçamız bu motoru taşıyacak olan parçamız. Evet, yerleştirmeyi gerçekleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şu delikli olan arkadaşlar arka tarafa takılacak. Şurada görmüş olduğunuz bölgeye takılacak. Hemen bunu takıyorum. Çünkü biz buna biraz sonra kuyruğumuzu takacağız.
Daha sonra ne yapacağız? Şu ön tarafta kabloların olduğu yerde bir tane daha delik var. Onu da arkadaşlar şu diğer kalan parçayı buraya takacağız. Burada kablolara dikkat edebilirsiniz. Yani şöyle köşeye çekiyoruz birazcık. Bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, iç taraf bu şekilde arkadaşlar. Yerleşim tamam şu anda. Ne yapacağım? Şimdi diğer tavşanımı alıyorum. Diğer tavşanımı aldıktan sonra şu şekilde buradaki ahşap parçalara dikkat ederek kendi yerlerini takacağım. Ve şu delikten arkadaşlar ne yapacağız? Şu beyaz tarafında çıkması gerekiyor. Şöyle kibar bir şekilde bağlantımızı yapacağız arkadaşlar. Bakın burası girdi. Girmezse hafif içinden ahşapları hareket ettirip bağlantısını yapabilirsiniz. Hemen şöyle takıyoruz. Beyaz çıktı. üç parçam da yerine oturdu. Şöyle tavşanımızın genel hatlarıyla bağlantısı hazır. İki taraftan da dönecek yerler çıkıyor arkadaşlar. Evet, bağlantıyı yaptıktan sonra ne yapacağız? Geldik şu ayaklarımızı takmaya. Şu şekilde arkadaşlar ön tarafa gelecek şekilde ne yapıyorum? Zaten uygun yerlere giriyor. Daha sonra şu beyaz bölümlerin içinde bir tane yuva var. Buraları da önce somunumuzu şöyle koyabilirim. Daha sonra üstüne arkadaşlar vidamı yerleştireceğim. Şu şekilde düşerse birazcık daha dikkatli olabiliriz. Yavaş yavaş yaptığımızda arkadaşlar güzel bir montaj gerçekleştiriyoruz. Evet, şöyle taktım ve bunu bir tornavida yardımıyla sıkıştırıyorum. Evet, şu anda sıkıştı. Gördüğünüz gibi şu şekilde dönecek. Aynısını diğer tarafa da uygulayacağım. Yine şu beyaz noktaya gelecek şekilde şu şekilde arkadaşlar bakın karşılıklı olarak görüyorsunuz. Şu şekilde yerleştireceğim. Zaten arkadaşlar dikdörtgen biçiminde olduğu için bu beyaz parçaya uygun şekilde tasarlanmış. Biz de ne yapacağız? Bunun buraya bağlantısını sağlayacağız. Hemen yine somunumu yerleştiriyorum. Ve ardından vidamı takıyorum şu şekilde. Daha sonra tornavidamla şöyle sıkıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavşanımızın arka ayakları da hazır. Daha sonra gelelim ön ayaklarına. Ön ayaklarında arkadaşlar şu bir tane çubuğumuz var. Bu çubuğu şuradaki delikten geçiriyoruz. Aynısını karşıdan da geçiriyoruz. Şu şekilde geçirdik. Daha sonra arkadaşlar tekerleğimizi takıyoruz. Ve şu turuncu küçük parçaları da takıyoruz ki tekerlerimiz çıkmasın. Aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Şöyle diğer taraftan elinizle desteklerseniz çubuk çıkmaz içerisinden.
Evet, şöyle bunun da bağlantısını gerçekleştirdim. Ön ayaklarımız da bu şekilde. En son kaldı arkadaşlar kuyruğumuz. Kuyruğumuzu da şuraya takıyoruz. Evet, tavşanımız bu şekilde arkadaşlar, montajını bitirdik. Bu tekerlekleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz şu turunculardan. Ama bu zaten dengeyi sağlama amaçlı. Evet, tavşanımız bu şekilde harekete başlayacak. Hemen şuradan açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Şimdi de gelelim hareketini birlikte görelim.